Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den herkese selamlar. Elimde Xiaomi Note on Pro bir cihazımız var. Bu cihazımız arkadaşlar, müşterinin reklam ile ilgili bir sıkıntısı var. Herhangi bir uygulamada hep değişik değişik ve uygunsuz reklamlar geldiği için bize getirdi. Biz de buna hard reset işlemi yapacağız. Hard reset işleminizi yapmadan önce lütfen bilgilerinizi yedekledikten sonra yapın. Eğer bilgilerinizi yedekleme yapmazsanız cihazınızdaki tüm veriler silinecektir. Bilginiz olsun. Cihazımızı kapatıyorum. Kapattıktan sonra titreşim sesi gelecek. Evet. Power tuşu, ses açma tuşuna uzun bir şekilde basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar, Mi yazısı geldikten sonra elimizi bırakıyoruz ve şu an My Menu moduna girdi. Ses kısma ve ses açma ile aşağı inip yukarı çıkma komutu vereceğiz. Ses kısma ile Wipe Data diyoruz. Power tuşunu onaylayarak tekrar Wipe All Data diyoruz. Aşağı gelip Confirm diyoruz ve cihazımız şu an hard reset işlemi başlıyor.
Reklam uçumuz olmasa da olur. iki yüz lira ver.
Ve yeniden başlatıyoruz.
O iki yüz lira verirken.
Ben batarya demiştim ya. Batarya, bataryanın içine iki yüz lira demiştim.
sekiz yüz lira.
<laughs> Abi sen iki yüz lira anlattın, sana bana inandırtıyorsun.
Şu, şu. Batarya sana elli lira kaldı. Bu üç gün fazlası. Türkiye'de ben işim.
Abi kardeşim Sigara olmuş.
Bak bir dakika bir şey söyleyeceğim. Kaç kere ben işini yaptım sende?
Allah razı olsun.
Para da aldım senden.
Allah razı olsun.
İşin olsun dedim yeter abi.
Bak ağzım ağzından çıktı iki yüz lira dedim. Tamam abi ver yüz lira kaçayım. Al şunu.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Aleykümselam.
Ve böylelikle işlemimiz tamamlanmıştır. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.